Merhabalar. Alandayız, sahadayız. Bir programla da karşınızdayız. Bugün çok değerli bir konuğum var. Ee, sevgili Arda Coşkun. Sevgili Arda, Kadir Has Üniversitesi'nde spor psikolojisi yüksek lisans e, konusunda e, öğrencilerine şahane şeyler öğretiyor. Bugün de sporun psikolojisiyle ilgili Arda'dan e, güzel şeyler dinleyeceğiz. Arda'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Çok teşekkür ediyorum nazik davetin için.
Rica ederim, rica ederim. Aa, herkes çıldırdı mı? Ne oluyor son günlerde? İnsanlar birbirlerine vuruyorlar, küfürler ediliyor, bağırışlar, çağrışlar. Ne oluyor Arda?
Yani sporun keyif veren tarafını geçeli epey oldu galiba abi. Ee, yani hem futbol özelinde daha fazla görüyoruz. Diğer branşlarda da görmeye başladık. Bir de işin belki de daha korkutucu veya endişe verici tarafı daha alt yaş gruplarına da yansımaya başladı bu işler.
Maalesef.
Yani hem saha içerisinde oyuncuların birbiriyle işte didiştiği veya hakemle uğraştığı veya ailelerin devreye girdiği, tribünlerden <laughs> atladığı ne yazık ki olaylara şahit olmaya başladık. Ama bunu ben şöyle görüyorum aslında. Yani bu işte şiddet, öfke, adını ne koyarsak koyalım. Aslında hayatımızın birçok alanında olduğu için ve bu normalleştiği için ne yazık ki. Yani sokakta yürürken de aslında bence insanlar birbirine karşı çok saygılı değiller veya işte omuz atıp <laughs> devam edebiliyorlar. E bunun yansımalarını görüyoruz. Tabii işte sonuç odaklı olmak, kazanmanın her şey anlamına gelmesi, işte spor kültürümüzdeki eksik tarafların olması hepsi bunların birer parçası. İşte rol modellerinin A takım seviyesinde veya profesyonel seviyelerde şiddete biraz daha yatkın olan oyuncuların kahramanlaştırılması gibi bir sürü etmen var. Ama anlatsak herhalde birkaç gün <laughs> konuşmamız gerekebilir.
E, peki e, arada sırada beni de davet ediyorsun. Ben de oradaki öğrenci arkadaşlarımıza deneyimlerimi aktarıyorum. E, yıllar içerisinde spor psikolojisine e, ciddi bir ilgi olmaya başladı. E, Kadir Has'la beraber e, Marmara, Hacettepe ve diğer üniversitelerde de bu bölümler açıldı. Peki bu ilgiyi neye bağlıyorsun?
Yani şuna bağlıyorum aslında, daha ihtiyaç her zaman vardı bence abi. Yani sporcu tarafında, antrenör ve aile tarafında. Sadece adı konulmayan e, işlerdi bunlar bence. Yani ben seksen üç doğumluyum. Benim oyuncu olduğum zamanda da böyle ihtiyaçlar vardı ve işte bir mental olarak destek almanın ne kadar fark yaratabileceğini e, hissediyorduk ama kavramlaştıramıyorduk veya böyle bir alan yoktu. E, muhtemelen sizin döneminizde de bu ihtiyaçlar vardı. Hani az veya çok.
Adı konulmamış bir ihtiyaç. Tabii günümüze geldiğimizde sporcular için bence daha zor bir dünya içindeler onlar. Yani hem performans tarafı hem gelişim tarafına baktığımızda uyaranlar çok fazla. Yani bir şeye belki yirmi otuz sene öncesinde bir hedef koyup ona doğru ilerlemek görece belki daha kolayken şimdi akıl çelen çok daha fazla şey var. Bunlardan sıyrılma konusu önemli. İşte güncel olarak şu andaki işte jenerasyonun, genç sporcuların şöyle yaygın bir tutumu var. Hızlı bir şekilde başarıya ulaşmak ve emek biraz vermekte <laughs> zorlanıyorlar ne yazık ki. Böyle bir ortamdayken aslında sağa sola işte yolun kıvrılması veya işte direksiyonu tutabilmek zorlaşıyor sporcu için. O noktalarda işte biz devreye giriyoruz veya takım arkadaşı olmaya çalışıyoruz. Bu nedenlerden ötürü bence biraz daha ilgi arttı. Bir de dediğim gibi artık hani bu konular daha çok konuşulmaya başlandı. Bence o da önemli abi. Yani olimpik sporcular veya elit sporcular artık basın toplantılarında bundan açıkça bahsedebiliyorlar. Daha önce biraz tabu gibiydi bu. Biraz kaçınılan, biraz nasıl diyeyim, hani zayıflık olarak görünen hatta bir şeydi. Yani bir destek almak. Ee, hani o klasik ben deli miyimden çıktık çoktan ama hani bir süre o vardı. E şimdi görüyorlar yani insanlar, ne bileyim olimpiyat şampiyonları çıkıyor diyor ki ben işte psikoloğumla çalışıyorum veya işte ne bileyim Djokovic çıkıyor anlatıyor neler yaptığını mental olarak antrenmanlarda. Veya LeBron James buna ne kadar işte para ve zaman ayırdığından bahsediyor. E o zaman normalleşiyor bu alan ve daha görünür ve bizim için de çalışma alanları büyüyor. Bunun da etkisi olduğunu düşünüyorum.
Peki e, bireysel sporlarda demin saymış olduğun sporculardan, yani tenis, atletizm, yüzme, bireysel yapılanlarda mı daha çok e, istek var, yoksa mesela takım sporu, bir voleybol takımı, e, nereden baksanız on beş kişi. Hangisine daha çok istek var veya hangisi daha zevkli sizin açınızdan?
Hmm. E, biraz onun cevabını vermek zor. Bence ikisinin de ayrı zevkleri oluyor ama şöyle diyebilirim. Ben işte ekibimizle beraber Eczacıbaşı'na da destek oluyoruz. İşte dört yılı geçirdik. beşinci sezona gireceğiz. Tabii ki yani takım olgusu için de ben de basketboldan geldiğim için aslında bir takım oyuncusu olduğum için şeyi de çok seviyorum.
Evet.
Yani bir işte takımın parçası olabilmek, o süreçte onlara destek olabilmek. Ee, ve orada şey şansımız da oluyor. Yani bireysel danışmanlığın yanı sıra işte takım eğitimleri, e, işte egzersizler veya antrenmanların içine yaydığımız bazı ufak tefek oyunlar da kullanılabilir oluyor.
E, bireysel branşlarda ise daha e, az dinamik olduğu için, yani takım dinamikleri e, X bir faktör. Yani siz bir takımda bir sporcuyla çalıştığınızda işte antrenör faktörü devreye giriyor, oyuncu çok iyi olabiliyor, potansiyeli çok yükseliyor. Ama takımın o andaki durumu, takım arkadaşlarının form durumu etki ediyor, olumlu veya olumsuz. Bireysel branşlarda biraz daha direkt bir etki görebiliyorsunuz. Yani örnek veriyorum, işte dikkat çalışıyorsak, konsantrasyon çalışıyorsak işte onu daha net görme şansımız olabiliyor bireysel bir branşta. Ama tabii bütün bunlar da biraz farazi cevaplar. Çünkü e, senin de bildiğin gibi abi aslında çok kişi ve biricik bir konudan bahsediyoruz. Yani bir kişi çok daha buna açık olup çok daha hızlı yol alabileceğiniz bir uyum yakalayabilirken bazen biraz daha süreç uzun sürebiliyor. Ee, bu şey gibi, yani beslenme de öyledir ya, yani herkes aynı diyetle işte bir şeye gitmez, evet. Farklılaşır. Bu da tam olarak böyle aslında, bizim psikoloji alanı da böyle. Ama ikisinden de ben keyif alıyorum. Yani hem işte takımla çalışıyorum, oradan ayrı keyif alıyorum. Hem de bireysel danışmanlıkta farklı farklı branşlarla, yani yeni branş tanımak da aslında bence bizim yaptığımız işin en güzel taraflarından biri. Ee, oradan da o keyfi almaya çalışıyorum.
Peki e, mesela basketboldan örnek verirsem sahaya çıkan staff veya ekip diye tabir ettiğimiz <clears throat> doktor mecburiyeti var, işte fizyoterapist mecburiyeti var gibi. Burada e, Gençlik Spor Bakanlığı bu konuyla ilgili bir mecburiyet getirdi mi? Spor psikoloğunun veyahut da mentörün yani sahada olması gibi bir şey var mı?
Yok, öyle bir şey yok. Ee, sadece şimdiye kadar Futbol Federasyonu bir girişimde bulundu. Ama o da sahanın içinde olmasından ziyade e, bir hani kulübün bünyesinde olması gerektiğiyle ilgiliydi. Ee, biraz kendi eğitimlerini, yani federasyon kendi bünyesinde bir eğitim tasarladı bununla ilgili ve bir hani lisanslama gibi bir yol izledi. Ama diğer federasyonlarda böyle bir zorunluluk yok. Ama şu oluyor, yani iyi örnekler çoğaldıkça, yani işte X kulüp çalışıyor ve görünür de oluyor. İşte psikolog, spor psikoloğu orada ve hani işler de iyi gidiyor veya işte bir katkı sağlıyor. E, insanlar konuşmaya başlıyor, yani bu kim, hani ne yapıyorsunuz siz vesaire filan gibi. E, daha böyle organik bir şekilde aslında şu anda bence bizim alan büyüyor. Ama hani keşke dediğin gibi bir şey olsa, öyle bir zorunluluk, ama tabii bu zorunluluğu getirirken de belli yük- yükümlülükler de yerine getirmek lazım. Yani o kadar eğitimli spor psikoloğu şu anda Türkiye'de yok. Onların yetiştirilmesi gerekiyor. Onların işte staj yapması, süpervizyon yapması gerekiyor. Böyle bir yapı yok şu anda. Daha işte saydığın gibi üniversite. Yani biz Kadir Has'ta bunu yapmaya çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Ama daha her e, takıma ulaşacak kadar bir sayımız yok.
Esasında tabii bu mecburiyet gelse insanların ilgisi daha da çok artacaktır. Büyük bir ihtimalle iş bulma şansları daha fazla. Ee, bugüne kadar yetiştirmiş olduğun öğrencilerden şu anda bireysel olarak veya takımla çalışan yıllara göre baktığın vakit oran nasıl?
Çok daha artıyor. Yani bu çok sevindirici. Bizim beşinci yılımız ve her sene bizim programımızın belki de farkları ve artılarından biri staj imkanı olması. Son dönemlerde şunu görmeye başladık abi. Yani staja giden öğrenciler gönüllü bir staj oluyor bu arada. Ama doğru bir iş yaptıktan sonra karşısındaki organizasyon artık şunu demeye başladı. Yani sizle bir görüşelim biz gelecek sezon için. Siz de mezun olacaksınız, uzman olacaksınız, profesyonel bir hale dökelim. Yani bu sene mesela özelinde birkaç kulüpten böyle bir geri bildirim aldı öğrencilerimiz. Bence bu çok anlamlı bir şey.
Bence de evet.
Ee, yani ilk dönemlerde de tabii ki vardı. Yani şu anda alanda çalışan birçok insan da bir şekilde ya yüksek lisanstan öğrencimiz oluyor ya başka eğitimlerden dokunabildiğimiz hayatına insanlar olabiliyor. Bu da zaten çok memnun ve sevindirici bir şey kendi adıma ama e, şeyi görebiliyorum abi. Açıkça bir ivme var şu anda.
Bu iyi bir şey.
Kesinlikle öyle.
Peki ne yapıyorsunu şöyle anlatayım mesela. iki iki on dört on üç voleybolcu servis atacak. Bir anlatır mısın oradaki, yani takarsa kaybedecek fileye, takmazsa ne olacak gibi. Bunu hem oyuncunun psikolojisini hem de onun daha güvenli o servisi atmasını sağlamak üzere hı hı. Biraz hani şey çalıyorum senden ama <laughs> bilgi çalıyorum ama
<laughs> Diyor estağfurullah, estağfurullah. Bunları anlatmayı seviyorum ben çünkü aslında bunları konuşmak ve kavramlaştırmak önemli. Ya bizi seyredecek işte hem sporcular olabilir, altyapı sporcusu olur, aile olur. Biraz aşinalık duymaları bence güzel oluyor. Şöyle tabii ki yayın öncesinde de konuşuyorduk. Yani kritik anlarda sen ne kadar elit bir sporcu olursan ol veya olimpik bir sporcu bile olsan ellerin titriyor veya nabzın yükseliyor. Çünkü takım oyununun getirdiği hem artı hem eksi senin yaptığın bir hareket işte madalya kazandırabilir veya kazanmayabilirsin veya şampiyon olursun, ikinci olabilirsin. O yüzden bir sayı veya bir hareket çok önemli. Ee, o nedenden ötürü biz şöyle şeyler yapıyoruz abi. Birincisi bu özellikle oyunun durduğu anlar, yani senin bahsettiğin gibi mesela bir servis, yani oyunun durduğu bir an, alan andan bahsediyoruz. Bir rutini geliştirmesine teşvik ediyoruz sporcuya. Yani bu rutin içerisinde Dışarıdan seyredenler belki taraftar gözüyle anlamlandırıyordur bazısını, bazısını anlamlandırmıyordur ama işte oyuncular mesela voleybolcular işte çizgiye gelene kadar bir şeyler söyleyebiliyorlar. Dışarıdan çok anlam veremediğimiz ama ağzının oynadığını görüyoruz. Mesela orada belki olumlu bir iç ses kullanıyor. Yani o çizgiye gelene kadar belki sakinleştiriyor kendini, belki motive ediyor tam tersi. Yani burada da çok bireysel bir hikaye olduğu için kimisinin biraz uyarılmışlık düzeyini arttırmamız gerekiyor, birini düşürmemiz gerekiyor. Belki bir şeyler söylüyor. Çizgiye geldi, işte karşıya bakması lazım, nereye atacağına karar vermesi lazım. Belki antrenörden bir geri, geri bildirim alacak zaten. Şuraya at, şunu işte dörde at, beşe at vesaire filan gibi. Onu bir özümsemesi lazım. Orada konsantre olması gerekiyor. Ben çünkü anlattığın gibi bir hikayede dış faktörler çok fazla. Yani taraftar da var işin içinde, işte ne bileyim rakip zaten işte önemli bir noktada kendi takımın işte stresli bir anda odaklanman gerekiyor. Orada egzersizler yapıyor. Yani dışarıdan iki üç saniyelik şeylerin içerisinde bu ufak ufak parçalar var. Ondan sonra belki kendine teknik bir geri bildirim vermesi gerekiyor. Yani işte topu şuraya at, atıyorum bir smaç servis kullanan bir oyuncu düşünelim. Daha riskli ama daha etkili bir servis. Ama topu nereye atacağı çok önemli. Yani tam olarak belli bir e, ideal optimum yükseklikte ve işte önüne atması gerekiyor. Onunla ilgili belki geri bildirim veriyor kendine teknik olarak. İşte dirseğini şöyle yap, işte bacağını şöyle yap filan gibi. Sonrasında belki nefes egzersizi yapıyor çok kısa bir şekilde ki nabzını biraz düşürsün. O arada top sektiriyor. Yani dışarıdan baktığımızda işte o çok dediğim gibi anlam veremediğimiz hikayelerin içinde bir sürü işlev var. Bizim çalıştığımız en azından sporcularda. Sonra da işte o beş veya işte yedi sekiz saniyeyi aslında anlattığım bütün bu parçaları yerine getirdikten sonra da atışını kullanıyor. Bu çok daha aslında güvenli, çok daha kontrollü bir e, atış yapmasını sağlıyor. Tabii ki bunları yapınca yüzde yüz başarı mı elde ediyoruz? Tabii ki olmuyor ama en azından şey e, işin mental hazırlık kısmını yerine getirip cebimize koyup e, başarılı bir servis atma oranını arttırıyoruz.
Peki mesela bu teniste hani Nadal'ın klasik hareketleri var ya, o da aşağı yukarı senin anlattığın mantıkta bir şey o zaman. Yani kendini iyi hissetmesini.
Evet. Evet ve hazırlanmasını aslında sağlıyor. Tabii onların bir kısmı rutin, bir kısmı totem de olabilir. Hani Nadal'da ayırmak biraz zor çünkü güç oluyor. Yani işte saçını işte atıyor ama hani o önüne düşmesin mi yoksa o inanç olarak mı hani iyi geliyor ona bilmiyoruz. Ama şey biraz hani Nadal'ın öncesinde o su şişelerini, işte enerji içeceklerini vesaire işte sıraya koyması filan biraz sanki şeyleri çağrıştırıyor. Daha totemik şeyler gibi çağrıştırıyor. Ama diğer yaptığı birçok şeyin E, o anki atışa hazırlık için olduğunu düşünüyorum.
Peki bu sosyal hayatına da yansır mı? Yani o maçta bunu yapıyor ama Trafikte acayip bir şeyle karşılaştı. Yani orada kendini iyi hissetmesi için yine onu yapar mı? Yoksa öyle şey olmaz, sadece o maçtadır mı diyorsun?
Bazen abi şey olabiliyor. Yani aslında elit sporcuların birçoğu biraz obsesif tarafları oluyor. Hatta bunları işlevsel hale getiriyorlar aslında bence sporla. Çünkü mesela öğrencilerimize işte Nadal'ın şeyini seyrettiğimizde, işte servis rutinini seyrettiğimizde bu konuyla çok ilgisi olmayan biri veya klinik kökenli biri şey diyebilir. Ya bu ne ki yani, hani sürekli aynı şeyi yapıyor, çok obsesif davranıyor bence de, deme şansı çok yüksek. Ama sporun içerisinde zaten belli rutinler geliştirmen gerektiği için onu belki de şöyle bir hikaye var. Nadal özelinde çok bilgim yok ama birçok sporcunun şeyini biliyorum. Yani dışarıdaki hayatta zorlandıkları taraflar aslında spor alanının içinde branşı onlara avantaj da sağlayabiliyor. Böyle örnekler de var. Veya tam tersi şeyler de var. Yani sahanın dışında da hani böyle bir şey yok, ihtiyacı yok ama sahanın içindeki gereklilikle beraber o branşın özelliği ne ve önceliği neyse ona has olarak da rutinler oluşturan sporcular da var.
Peki veliler bu işin neresinde?
Çok önemli bir yerinde veliler.
<laughs> Doğru.
Yani özellikle ufak yaşlardan bahsediyorsak, çünkü birçok branş çok ufak yaştan başlıyor. Senin de bildiğin gibi abi. Yani beş yaş, altı yaştan başlayan branşlar var. İşte jimnastik gibi, satranç gibi vesaire. Buralarda tabii çok etkili oluyor veli. Yani ilk başta hani antrenör de çok önemli deriz ya, hani bir antrenör e, spordan da uzaklaştırabilir bir çocuğu. Hiç yapmak da istemeyebilir. Bir antrenör müthiş şevklendirip hayatının bir parçası da yapabilir. O ilk temaslar bence önemli. Aile de burada tabii çok önemli bir faktör. Yani ilk çemberde aile var. Burada biraz şey olabiliyor tabii ki. Yani ailelerin bilinçli olması. Biraz e, o yayının ilk başında anlattığımız sonuç odağı, biraz hani bu işin e, sportif değil de diğer artılarını düşünme konuları, işte maddi konular, hayatın kurtarılması tarafları zorluyor. Veya çok yaygın gördüğümüz, deneyimlediğimiz ailenin kendi yarım kalan hikayesine çocuk vasıtasıyla tamamlama <laughs> isteği. Yani işte annede babada bir işte ne bileyim bir yarım kalmış bir hikaye var mutlaka. Yani mutlaka demeyeyim de büyük oranda. Yani şey oluyor ya hocam biz de oynadık zamanında ama işte ya sakatlandık ya annem babam izin vermedi <laughs> gibi bir hikaye oluyor. E sonrasında da işte kendi yapamadığı bir şeyi, yarım kalan hikayeyi çocuk üstünde bir baskı kurarak devam ettirmeye çalışmak çok yaygın gördüğümüz bir durum. E bunu da biraz sevgiyle karıştırabiliyor aileler. E, o noktalarda da aslında aileye de destek verilmesi bence önemli bir şey, taraf.
Peki e, Bütün antrenmanları seyretmek zorundasın gibi hissediyorum ben. Çünkü oradaki performansını ve e, ne yapıp ne yapamadığını sanki ben öyle hayal ediyorum. E, peki antrenörlerle konuştuktan sonra sana nasıl bir zaman dilimi bırakıyorlar oyuncularla çalışman için?
O abi yani projeden projeye çok değişiyor anlattığın şey ama dediğin ideal bir e, takıma bir destek veriliyorsa, işte full time orada olan bir insansa spor psikoloğu, dediğin gibi yani ekibin bir parçası artık, yani doktor gibi, fizyoterapist gibi, masör gibi, yani onlar her antrenmanı izliyorlar. Bizim de izlememiz hakikaten hem gerekli hem de daha e, verimli oluyor. İşte takımla deplasmana gitme, iç sahadaki maçları izleme, soyunma odasında belki olabilme gibi antrenörün biraz alan açtığı kadarıyla aslında yer almaya çalışıyoruz. Ama bazen çok hani ideal bir öyle bir program olmadığında veya işte ne bileyim farklı farklı işler veya rollere bürünmemiz tercih edildiğinde veya biz tercih ettiğimizde, ama yine de mutlaka ben şey yapmaya çalışıyorum. Yani mutlaka antrenmanı izlemeye çalışıyorum. Mutlaka maçları canlı izlemeye çalışıyorum. Ki dediğin gibi yani sadece bizim işimiz şey değil. Yani klinik bir psikolog gibi bir hani haftadan haftaya bir odadayız ve o haftanın gündemini konuşuyoruz da olacak bir iş değil. Yani o nabzı tutmamız gerekiyor. O sporcunun belki çok böyle hani milisaniyede verdiği bir tepkiyi antrenmanda görebilmemiz gerekiyor. Ve bu açıdan da antrenörle de işbirliği yapmamız gerekiyor tabii ki.
Evet.
Antrenör bu konuda açıksa e, şahane oluyor bizim hayatımız. Aslında onun hayatı da kolaylaşıyor çünkü üstündeki birçok yükü biz alıyoruz. Ama antrenörün kaygıları varsa, belki geçmişte yaşadığı sorunlarla ilgili olumsuz örnekler olabiliyor veya bazen de hani bu konuya inancı olmuyor. Bu bilime inancı <laughs> olmayabiliyor veya bilgisi olmayabiliyor. O zaman tabii biraz zorlayıcı bir süreç bizi bekliyor olabiliyor.
Peki, hani bizim oynadığımız dönemlerde maalesef ki e, ya bu sporun içerisinde kötü söz her zaman var maalesef. Olmaması gerekir. Peki bizim zamanımızda fiziksel şiddet de vardı. Şimdi hala rastlanıyor mu? Eğer rastlanıyorsa umarım rastlanmıyordur ama tahmin ediyorum ki rastlanıyor. Ee, oradaki tedavi süreci diyeyim nasıl ilerliyor? Çünkü çok zor bir şey yani.
Hı hı. Tabii. Yani şimdi e, fiziksel şiddet çok azaldı abi. Çünkü hem sporcular hem aileler bu konuda e, epey hassaslar ve farkındalıkları yüksek. Bu da iyi bir şey tabii ki. Ama onun yerini ne yazık ki psikolojik şiddet aldı. Yani işte vurmuyor çocuğa <laughs> antrenör ama e, yani sözüyle, işte ne bir aşağılamasıyla, takımın önünde işte yaptığı bir yorumla, e, bir kıyaslamayla belki e, psikolojik şiddet tarafı şu anda yoğun olarak yaşanıyor.
Ee, hani o tip durumlarda tabii ki şöyle yol izlemeye çalışıyoruz. Eğer bir kulüp çatısı altında oluyorsa bunlar, yani benim çalıştığım bir kulübün çatısı altında oluyorsa benim önerdiğim şöyle bir şey var. Yani sezon başında zaten bir etik kodumuz olması gerekiyor bizim. Yani bu antrenör için de geçerli, sporcu için de, sporcu ailesi için de. Yani bu kulübün kendi değerlerinde ne var ve nelere izin verilir, nelere izin verilmez ve bunların karşılığında nedir yaptırımlar? Eğer böyle bir şeyimiz varsa, bir çalışma varsa antrenörlere de e, e, dokunma, onlarla beraber bunu, bu fikri geliştirme şansımız oluyorsa bunun çok daha önleyici oluyor. Yani
Yavaş yavaş programın sonuna geliyoruz. Ee, evet.
çok hızlı geçti abi.
<laughs> Ee, eğitim ve spor, hani bütün velilerin ve insanların merak ettiği ikisi bir arada iki görüş var. Yürümez diyenler veya yürür diyenler. Ee, oradaki sorunları nasıl aşıyorsunuz? Özellikle altyapıdaki çocuklar için diyorum ben.
Ya ben şey e, tarafındayım abi, gidebildiği kadar gitmeli tarafındayım. Tabii ki Türkiye'deki eğitim sistemiyle spor birbiriyle hiç anlaşamıyorlar. <laughs> Çok zıtlar.
Yıllar, yıllardan beri.
Aynen. O yüzden hakikaten zor olduğunun ben de farkındayım. Ee, ama şunu da biliyorum, yani birçok spor branşında bu yüzdeler değişiyor ama futboldan bir örnek vereyim. Yani yüz çocuğun, hatta bin çocuğun biri zaten bu işten para kazanıyor. Yani o doksan dokuzu veya dokuz yüz doksan dokuzu zaten hayatını idame ettirmiyor spordan. Ee, biz eğitim hayatını bir kenara attığımız zaman aslında o bir kişi için, ki o bir kişi de çok değerli tabii ki, elit bir sporcu olacak ama dokuz yüz doksan dokuz çocuk bu sefer tamamen hiçbir becerisi olmadan, hiçbir ikinci planı olmadan hayata dönmek zorunda kalıyorlar ve çok büyük bir travma aslında bu. O yüzden benim inancım gidebildiği kadar gidebilmesi, ailelerin bunu olabildiğince desteklemesi ki çok e, sıra dışı örnekler de var Türkiye'de. Yani benim mesela çalıştığım sporculardan biri abi hem olimpik bir sporcuydu hem Amerika'da yüksek lisans yapıyordu bunu yaparken. Veya yine çalıştığım bir sporcu yine olimpiyatlara katılmıştı. İşte Robert Koleji'ni kazanmıştı bu süre zarfında gibi. Tabii ki bunlar daha az örnekler ama bence şu açıdan iyi. Yani belli bir şeyi aşıyor onlar. Yani o cam tavanı kıranlar bunlar. Ee, ama dediğim gibi bana sorarsanız bunu kulübün de destekliyor olması lazım. Ailenin de destekliyor olması lazım. Eğitimi en azından belli bir seviyeye kadar. Sonrasında sporcu oluyorsa ne güzel. Eğitimli bir sporcu olsun. O daha güzel değil mi zaten? Yani kafası çalışan bir <laughs> sporcu olsun. Sporcu olamıyorsa da farklı alanlarda hayatına spordan aldığı kazanımlarla da birleştirip atıyorum bir mimar olup eski bir basketbolcu çok daha belki fark yaratabilecek hayatında.
Doğru söylüyorsun. Evet.
Arda'cığım çok teşekkür ediyorum. Nefis bir sohbetti.
Ben de çok teşekkür ederim abi.
Geldiğin için.
Çok sağ ol.
Bir programın sonuna geldik. Alandayız, sahadayız. Periyodik aralıklarla sizlerle beraber olacağız. Hoşça kalın.